Gelin demokratik süreçlerin temelini oluşturan sandık güvenliğine dair bilgi ve deneyimlerimizi paylaşalım. CHP Parti Okulu'nun sandık güvenliği eğitimleri, seçimlerin adil ve şeffaf bir şekilde işlemesini sağlamak için gereken bilgi, tutum ve eylemleri içeriyor ve yüz yüze eğitimlerle sizlere sunuyor. Bu eğitimlerde sandık başında görev alacak sandık kurulu üyeleri, müşahitler, okul sorumluları ve avukatlarımız için güncel yasal düzenlemelerden saha deneyimlerine kadar geniş bir perspektif sunuyoruz. Sandık güvenliğinin önemini interaktif öğrenme yoluyla desteklerken katılımcılarımızı seçimlerde aktif rol almaya teşvik ediyoruz. Siz de ister sandık kurulu üyemiz olarak ya da sorumlu bir seçmen olarak CHP Parti Okulu'nun sandık güvenliği eğitimlerine katılın, demokrasiye katkıda bulunmak ve demokratik süreçleri güçlendirmek için bizimle birlikte olun.
Gücümüz Türkiye, işimiz belediye.